Sayın Muharrem Nurettin Coşan'ın 12 Haziran seçimleriyle ilgili iskenderpaşa.com sitesinden kamuoyuna yaptığı açıklamayı sunuyoruz.
Aklını kullan. Değerli kardeşim, aklını kullan. Nereye gidildiğini, yarın ne olacağını, canından çok sevip, tercih edip, büyüttüğün çocuklarını, istikbalini düşün. Emekliliğinin, sonrasının, hayatının istemediğin, tasvip etmediğin bir düzeneğin içinde geçtiğini, heba edildiğini fark et, bu duruma müdahale et, itiraz et, boş verme. Anlamaya, görmeye çalış. Doğruyla yanlışı ayır, duruşunu özünle birleştir. Göz boyamalı, kısa vadeli, saman alevli, serap misali ağzına bal çalındığını, çalınanın aslında bal olmadığını, duygularınla oynandığını, oynananlardan bir haber, gafil kaldığını gör. Kafanı deve kuşu gibi kuma gömüp, yaşadığın ülkede değerlerinin buharlaşmasına kayıtsız kalma. Neme lazım deme, menfaatim deme. Maneviyat bahçemize dadanmış domuz sürülerini, sırtlanları, hain köpekleri, kurnaz tilkileri, leş kargalarını, kanımızı, canımızı, değerlerimizi, zenginliklerimizi emmeye yeltenen sülükleri, asalakları silkele, sırtından at, kamburunu düzelt, el ele ver, gücünü topla, maneviyatını düzelt, iyileri bul, onlarla birleş, işbirliği yap, yanlışı düzelt. Bunu daha önce yaptın. Güzeli seçtin, güzelleştin, güçlendin, örnek oldun, öncü oldun, yol gösterdin, ilham kaynağı oldun, sevildin. Isıttın, karanlık asırlara güneş oldun, aydınlattın, çağ atlattın, susuz yüreklere su serptin, serinlettin. Umut oldun, çare arayan biçare insanlığa, tarih yazdın altın harflerle dimalara. Şimdi silkin, şimdi uyan, dengeleri boz. Boz kurtlara fırsat ver, yol ver, oy ver. Çeki düzen versin, destek olsun dostlara, fayda versin, tek yürek olsun iyiler. Sağduyunun mevcut hükümeti kuran partiye ilk genel seçimlerinde tek başına iktidar olmasıyla sonuçlanan verdiği şartlı destek bile hala maalesef insanlık için, inananlar için beklenenleri gerçekleştiremeyen Sayın Başbakan, MHP'li kardeşlerin barajı aşamayacağını bekliyor.
Haydi, yalnız bırakmayalım meydanda özgürlükler vadede gelen arkadaşı. MHP'li kardeşlerim, barajı aşında sizinle birlikte daha önce söz verip de yerine getiremeyenler için bir telafi fırsatı doğsun. Birleşsin güçler, defetsin akbabaları, şanımız yürüsün cihanda. Sefillere uşak olmayalım. Çünkü kölesiyiz, razı olsun alemlerin efendisi bizden.